وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُم بَيْنَكُم بِالْبَاطِلِ وَتُدْلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِّنْ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْإِثْمِ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ.
الإنكار المنكر أن يسأل أولا عن الحال. Bakınız. لأنه قد يظن ما ليس بمنكر منكرا. والدليل أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال ما هذه وإلا ستفهم هنا لك ستعلم فيها يظهر وليس الإنكار. Diyor ki ilk önce bu muskaları takan yahut da bu cincilerle uğraşan, yani uğraşan değil de gidip de yani bir şeyler sorup da ve söylediğini tasdik eden olan bir kişi ilk önce nedir? İlk önce yapacağı bunları nereden getirdiğini öğrenecek. Cinciye gittim. Gel bakayım cinci. Nerede sen bunları, bunları getirdin? Ki soramaz tabi. Ama bir mümin, bir Müslüman oraya gitmeyeceği gibi hadi gitti diyelim. Sorması gerekiyor. Sen neye göre? Zaten öyle soran olan bir kişi oraya gitmez. Kaldı ki o cinciyle uğraşanlar bir gün Allah muhafaza alimler diyorlar ki sürekli oraya gittiğin zaman o, o cinci sana bir muska yaptığı zaman cinin kalıntısı o kişide kalabilir diyorlar. Cinin kalıntısı. Mesela bir akrabam vardı. Ayağında şöyle bir göz çıktı şöyle. Bir sürü doktor dolaşmış. Demişler ki bunu ameliyat gerektirir. Ameliyat. Ameliyat. Başka bir çözüm yok. Bana dedi ki filan hocaya gideceğim. Gitme dedim. Ya gideceğim gitme dedim. Geldi ve gitti. Bir hafta sonra arıyor. Ya diyor amcaoğlu diyor. Yani abim gitti bu. Nasıl gitti dedim. Vallahi gitti. Kaldır ayağını dedim. Kaldırdı. Eseri kalmadı. Dedim ne yaptı? Dedi vallahi çizdi, üfledi, şudur budur. Ondan sonra gitti. Evet. Gidebilir. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ya İzâ ra'aytallâh ya'ti lel-abd alâ ma'âsîhi fa'lem ennehu istidrac.
günahlarına rağmen, şirkine rağmen, Allah'a isyanına rağmen bir kişinin eline bazı olağanüstü olan şeyleri gördüğün, yani görürsen bil ki bu istidraçtır. Hocam ne demek istidraç? Yani ey kulum, madem ki sen bu yola başvurdun, ben de bazı olan şeyleri sana veriyorum. Yap yapabildiğini. Ama ahirette bunun cezasını vereceksin. Alimler diyorlar ki, velev ki o hastalık o kişiden gitse bile gün gelir o cinnin kalıntısı o kişide kalabilir. Cinin kalıntısı çarpabilir. Ve sihirbazlar, cinle irtibat edenler öyle yapmıyorlar. Mesela Beykoz'da ünlü bir sihirbaz, sihirbaz var, ismini bilmiyorum. Adamın açıklaması diyor ki cinler bana yardım etmedikleri zaman diyor bazen aman ya Rabbi bazen diyor Kur'an-ı Kerim'i kıçımın altına koyuyorum diyor ve ondan sonra cinler bana yardım ediyor. O zaman şunu sormak lazım. Sen nasıl bir Müslümansın da gidip ondan yardım biliyorsun? Değil mi? Nasıl bir Müslümansın ya? Allah'ın emretmiş olduğu şekilde neden Rabbine kulluk etmiyorsun? Neden yönelmiyorsun? Niçin? Vallahi biz dinimizi bilmiyoruz. Dinimizi bilmiş olsaydık bu tür şeylerle karşı karşıya kalamazdık. Bazı cinciler diyorlar biliyor musunuz? Mısır'da tövbe etmiş bir cinciye soruyorlar. Sen nasıl yazı yazıyorsun? Nasıl? Adam diyor ki tövbe etmiş. Diyor ki Allah'ın ayetlerini bir tabağa yazıyorum. Dinleyin bakınız. İyi dinleyin. Tövbe eden bir sihirbaz bunu söylüyor. Allah'ın ayetlerini diyor bir tabağa yazıyorum. Ondan sonra gelip onların üzerine bevle diyorum, yani işiyorum. Aman ya Rabbi. Ondan sonra o ayetler siliniyor. Ondan sonra cinler bana yardım ediyor diyor. E böyle yapan olan bir kişi kafir olur. Veyahut da Allah'ın ayetlerini bir tuvalete atıyorum diyor. Veyahut da Allah'ın ayetlerini tersten okuyorum diyor. Gördünüz mü? E böyle yapan olan bir kişi kafir olur. Dolayısıyla Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bütün bunlardan bizlere sakındırıyor. Kim bunlara giderse diyor ve söylediğini tasdik ederse diyor, kırk günlük namazı kabul olmaz diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Başka rivayette diyor ya fakat kefere bima unzile ala Muhammed. Muhammed'e indirmiş olan şeye küfretmiş olur. O da ne? Kur'an'dır. Kitaptır. Allah'ın kelamıdır. Dinimizi bileceğiz. Dinimizi öğreneceğiz. Hep birçok yerde dinimizi hikaye anlattılar bize. Şu filan şeyh uçtu, bu uçtu, şu uçtu, şu, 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 şu. Değil mi?
Rabbinin tavsiyesi, Rabbinin sana mesajı nedir biliyor musunuz? İş kema emaraka rabbuka ve ahbaraka nebiyyuk. Allah sana nasıl emrettiyse ve Resul sana nasıl gösterdiyse bu şekilde yaşa diyor. Aksi halde bu insanların düştüğü hatalara düşmemek işten bile değildir. Evet. Diyor ki فَالْأَمُرْ فَأَمَرَهُ بِنَزْعِهَا لِأَنْ لِأَنَّ لِبَاسَهَا مُنْكَرٌ وَأَيْدِيكَ وَأَيَّدَ ذَلِكَ بِقَوْلِهِ إِنَّ لَتَزِيدَكَ إِلَّا وَهْنًا أي وَهْنًا فِي النَّاسِ لَا فِي الْجِسْمِ فِي النَّفْسِ لَا فِي الْجِسْمِ. Bakınız, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabesine bu şekilde bileziği koyduğunu gördüğü zaman ve sordu, dedi ki ne bu? Dedi ki ya Resulallah bu bana uğur getiriyor. Hemen dedi ki bu, bunu çıkar. Zira nefsinde bir şek veyahut da şirke götürecek olan konulara isabet etmiş olursun diyor Allah Resulü. Hemen uyardı diyor, bunu kaldır. Kaldır diyor sallallahu aleyhi ve sellem. La tusibuke illa bin nefs. Nefsine zarar verebilir. Eğer bu sana uğur verecekse o zaman ne diye Allah duruyor? Ne diye Allah Tebareke ve Teala Resul gönderiyor? Ne diye? Öyle ya. Ne diye? Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün bu şeylerden sakındırıyor. Sakındırıyor. Sakındırmasına rağmen ya Allah rızası için Allah rızası için canlı yayında aramayın lütfen. Allah rızası için. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem canlı e, şey e, uyarmasına rağmen o zaman ne diye bu şekilde bu yollara girmiş oluyorsun? O zaman bize düşen görev nedir? Kema emarana Rabbuna ve ahbarana nebiyyuna sallallahu aleyhi ve sellem çizgisinden ayrılmayacağız. Aksi halde vallahi yevme la yenfa'u malun ve la benun illa men etallaha bi kalbin selim. Ne evlatlar ne mallar hiçbir şeyin fayda vermeyeceği olan bir zamanda sağ salim Allah'ın huzuruna gelen müstesnadır.
Naam. Müstesnadır. Sübhane zil izzeti vel ceberut. Sübhane zil mulki vel melekut. Sübhanel hayyillezî la yemut. Sübhanek. Kullu men aleyha yemut ve la yebqa illa zul izzeti vel ceberut ve huvel hayyullezî la yemut. Sübhaneke ya Rabb.